Selamlar. Bugün kripto tarihinin en kötü gününü yaşadık arkadaşlar. Yani videonun başında direkt olarak söylüyorum. Kripto tarihinin gelmiş geçmiş en kötü gününü bugün yaşadık arkadaşlar. Tarihimizi de not olarak atalım. 11 Ekim 2025. Kripto tarihi bundan sonra da böyle bir gün yaşamayacaktır arkadaşlar. Bunun altına imzamı atıyorum. Bugün yaşadığımızı kripto tarihinde asla bir daha yaşamayacağız arkadaşlar. Buraya en büyük şekilde not olarak bırakıyorum arkadaşlar. Bir daha böyle bir şey olmayacak. Çünkü yani ben ilk başta bütün olaylara şahit oldum bu arada arkadaşlar. Gece o düşüşün en başından, coinlerin ufak ufak böyle düşmesinden hepsine şahit oldum arkadaşlar. Ve dedim ki ya rüyada mıyız? Hani ben gerçekte olduğumuzu <laughs> düşünmedim açıkçası. Dedim ki bu bir rüya falan olmalı. Yani net, çünkü başka hiçbir açıklaması yok. Arkadaşlar altcoin'lerin bir ara neredeyse hepsinde eksi %98 yazıyordu. Bu ne demek biliyor musunuz? Çok çok manyak şeyler oldu. Hani nasıl tarif edeyim ya? Kelimeler yetersiz kalır arkadaşlar. Bugünkü yaşadıklarımızı anlatmaya kelimeler yetersiz kalır. Yani Atom falan örnek vereyim. 4,5 dolarlardan arkadaşlar 0.001'e falan düştü. Ya bu nasıl olabilir? Atom gibi majör bir coin'den bahsediyoruz. Çoğu coin arkadaşlar sıfırlar attı. Yani Portal Coin 003'ten, bakın 003,5'tan, hatta 003,5'tan tam 0.0007'ye kadar iğne attı. Ve bunu bütün coinler yaptı arkadaşlar. Coinlerde eksi %98, %95, %90 yok oldular ya. Arkadaşlar bir dakikada, bir dakikada altcoin'lerin yok olduğunu gördük resmen ya. Hani ben olayı vallahi kabullenemedim. Hani dedim yok da böyle bir şey yoktur dedim. Hani bu bir rüya falandır, uyanacağız dedim. Uyanacağız dedim, hala kendimize gelemedik yani. Öyle söyleyeyim sizlere. Yani bir daha da böyle bir şey ben yaşayacağımızı düşünmüyorum kriptoda arkadaşlar. Ya bugün de yaşadık ya. Ya beni biliyorsunuz 2021 yılından beri ben bu piyasanın, bu sektörün içindeyim arkadaşlar. Çok büyük tecrübeler kazandım. Bu kazandığım tecrübeleri sizlere de her zaman aktarıyorum. Bu videoda da yani bana göre kripto tarihinin en kötü gününü hazırlayacağım videoda da arkadaşlar size yine ilk günden olduğu gibi en samimi, en içten şekilde düşüncelerimi, fikirlerimi belirteceğim. Umarım bu video izleyip birkaç kişiye dokunabilir arkadaşlar. Her zaman Her zaman şunu söylüyorum. Kaldıraçtan uzak dur abi diyorum mesela. Kaldıraç gerçekten insanı bitirir. Oyundan elenirsin. Dün ne oldu? Coinlerin hepsinde %98 yazdı değil mi? Eksi %98 yazdı. Neredeyse para yok oldu. Ama bugün ne oldu? Bakıyorsunuz hepsi yavaş yavaş toparlıyor. %20'lere 30'lara düştü. O da olur öyle şeyler diyorsun. Ama arkadaşlar tamı tamına resmi rakam yaklaşık 20 milyar dolar para leak oldu. Yani bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? 20 milyar dolar paradan bahsediyorum. Tamı tamına yaklaşık 2 milyon kullanıcı dün game over oldu arkadaşlar. Oyun onlar için bitti. Onlar elendi. Belki bu videoyu izleyip de kaldıraç işlem yapan, long pozisyon alan arkadaşım maalesef sen de elendin. Ama yani ben kriptoya girdiğim ilk günden itibaren de benim bir sürü arkadaşım vardı. Kaldıraç işlemler alan, long, short alan. Bir kere bile elim benim kaldıraç işlemleri gitmedi arkadaşlar. Ve bunun ne kadar tehlikeli olduğunu her zaman söylüyorum. Yani spotta bir şekilde ayakta kalıyorsun. Bitmiyorsun. Ama arkadaşlar kaldıraçta direkt eleniyorsun. Ya 2 milyon kişi bugün elendi arkadaşlar. 2 milyon kişi kriptoda elendi bir gecede, yani paraları sıfır oldu arkadaşlar. Bir de şimdi borsalar Binance falan şeyi çıkartmış. Coinlerini teminat gösterip kredi çekiyorsun. Bak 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 ya, Allah razı olsun ya, faiz falan ödemiyormuşsun. Kredilerini <laughs> teminat gösteriyormuşsunuz arkadaşlar. O size kredi veriyormuş. Çok yüksek bir düşüş olursa ne oluyormuş? Altcoin'lerinizden, sizin teminat gösterdiğiniz coinlerden alıyorlarmış. Ya bak görüyor musun? Ve bunun reklamı bir haftadır o kadar çok yapıldı ki arkadaşlar. Her yerde borsalardan gidip bankalardan kredi çekmek yerine borsalarda coinlerinizi teminat gösterip kredi alın. En mantıklısı bu. Gidin araştırın. O bütün kripto fenomeni dediğiniz arkadaşlarınız, abileriniz, hocalarınız var ya, hepsi bunun reklamını yaptı arkadaşlar. Gidin araştırın ya. Hepsinin bakın paylaşımlarına bakın arkadaşlar. YouTube'daki, Twitter'daki paylaşımlarına bakın. Instagram'daki paylaşımlarına bakın. Hepsi bunun reklamını yapıyordu zaten uzun zamandır. Ne oldu? Hepsi payını aldı arkadaşlar. Olan kime oldu? Olan küçük yatırımcı oldu. Olan senin gibi izleyen, piyasa hakkında çok bir şey bilmeyen, sadece bu fenomen hocam dediğimiz, hoca sandığımız insanları takip eden bizlere oldu. Bizim gibi böyle küçük yatırımcılara, içeriden insider bilgi alamayan kişilere oldu. Ama bunların çoğu insider bilgiyi alıyordu arkadaşlar. Maalesef yine bugün neyi gördük? Hayatta neyi gördük? Oynatan kazanır arkadaşlar. Oyunu oynayan değil, oynatan kazanır. Bana göre kaldıraç Ya bu kripto piyasanın en büyük kumarıdır arkadaşlar ve kaybetme ihtimalinde ne kadar çok kazanırsan kazan, bir kez kaybettiğin zaman zaten finito oluyor. Finish, bitiyorsun. Oyundan eleniyorsun. Şimdi ben o kadar çok böyle mutlu oldum ki arkadaşlar ya. Böyle abi seni izledim. Kaldıraçtan long açmıştım. Pozisyonlarımı iptal ettim diyenleri çok gördüm böyle. 5-6 tanesi böyle mesaj aldım. O zaman dedim ki ya Alperen demek ki işe yaramış be oğlum. Hani açtığın senin geçtiğin şu kamera karşısına geçip samimi konuşman, içinden net bir şekilde insanlarla iletişim kurman demek ki işe yaramış abi. İnsanlar bunun gerçekten sıkıntılı olduğunu, kendini üzecek miktarlarla yapılmayacağını anlamış. Bir tanesi de şey yazmış. Abi senin mesajından sonra %100 ben bütün paramla kaldıraç yapıyordum artık. Canıma tak etti, sinir oldum falan dedi. Sırf senin videonu izledikten sonra sadece paramın böyle %3'lük 5'lik kısmıyla kaldıraç yaptım. Ve dün o param sıfırlandı. Yani çok mutlu oluyorum, böyle mesajlar alıyorum arkadaşlar ya. Yani Allah hepimizden razı olsun. Allah razı olsun, senin sayende paramı ne kurtardım diyorlar. Yani abi çok mutluyum ya. Hani bir insana demek ki ben bir şekilde bir fayda sağlayabilmişim ya. Belki o insan bugün çok çok üzgün olacaktı. Parasını tamamen kaybedecekti ama şimdi ne diyor? Sadece %3'lük 5'lik kısmıyla ben kaldıraç işlemleri aldım. O da lik oldu. Ama normalde %100'üyle ben pozisyonları giriyordum. Bu aralar benim kafa iyice artık sinir bozulmuştu. Altcoin'ler bir türlü o yükselişleri yapmıyor diye. Ben de ne yaptım? Kaldıraçlara yükseldim falan diyorlardı. Çok teşekkür ederim arkadaşlar ya. Gerçekten iyi ki varsınız. Çok güzel canlı yayınlar yapıyoruz. Valla canlı yayınlarda her zaman aynı şekilde, aynı samimiyetimle sizin karşınızda oluyorum arkadaşlar. Varlığınız bana her zaman güç veriyor. Çok güzel bir aile oluyoruz. Her şeyi konuşuyoruz arkadaşlar. Canlı yayınlarımızı mutlaka izleyin. Yani kriptodan bahsediyoruz. Bazen oyunculuktan bahsediyoruz. Hayatın ortasından konuşuyoruz. Kendi tecrübelerimden anlatıyorum. Geçen mesela set hikayelerimden anlattım. Oyunculuğa nasıl başladığımdan anlattım. Çok güzel böyle soru cevaplar yapıyoruz arkadaşlar. Bu canlı yayınları sıklaştırmayı da düşünüyorum. Lütfen sizler de güzelce gelin, canlı yayınımıza katılın. Bana sorularınızı sorun. Böyle aktif bir şekilde birbirimize soru cevap şeklinde ilerleyelim arkadaşlar. Yani ne denir? Ne denir arkadaşlar? Gerçekten böyle sözlerin, kelimelerin anlamsız kaldığı bir dönemdeyiz ama biliyorum birçok kişi de benden bir şeyler bekliyor. Arkadaşlar dediğim gibi bir daha biz böyle bir gün yaşayacağımızı ben şahsi olarak düşünmüyorum. İkincisi, kaldıraç çok sıkıntılı bir şey ve bunu dün yine herkese gösterdiler. Ama ben şunu biliyorum arkadaşlar ve şuna inanıyorum. Bu kadar hazırlık boşa olmaz.
Bence nasıl bugünü yaşadık ve kripto tarihinin en kötü günü diyoruz. Belki öyle bir gün gelecek ki arkadaşlar, kimsenin inanmadığı anda gelecek. Hani insanlar artık diyor ya işte abi o 5-10'lar, 5-10x'ler, 20x'ler bitti artık. Hani öyle şeyler gelmeyecek diye düşünen bir insan grubu var ya. Arkadaşlar yine böyle ansız kimsenin beklemediği bir anda belki bütün coinlerde 3x'ler, 5x'ler, 10x'ler göreceğiz. O zaman dönüp bakacağız, diyeceğiz ki şimdi üzülüyoruz ya, bakiyemize bakıyoruz işte bakiyemiz %50 düşmüş falan. Belki o zaman %50 bakiyemiz bir haftada gidecek, 20x, 30x yapacak arkadaşlar. Ve bütün sıkıntıyı, bütün problemi alacak götürecek arkadaşlar. Ben buna inanıyorum. Bunu bir gün yaşayacağımızı düşünüyorum. Ama yeter ki oyundan elenmeyelim arkadaşlar. Yeter ki paramızı tamamen kaybetmeyelim. Kaldıraça çok fazla bulaşmayalım. Ya tamam keyfindir. Oynarsın, yaparsın. Ama tamam bir şey diyemem ama bunu insanlar seviyor oyun oynamayı. Heyecan istiyor mesela. Ama ya bunu bütün paranla yaparsan bu heyecan değil. Bu bildiğin yani yazı turaya gelir arkadaşlar. Yazı tura gibi bir şey. Kumar yani gerçekten şansına ne gelirse o. Yani dün arkadaşlar en ufak kaldıraçlar bile patladı. Kimle konuşsam kaldıraçı olan, işlemi olan, pozisyonu olan patladı arkadaşlar. Yani bütün coinler en aşağı %80-90 aşağı iğne attı. Ya bu ne demek ya? İnanılmaz bir şeydi ya. Hani en böyle güvenilir dediğimiz coinler arkadaşlar. Ne bileyim, Trump 1,5 dolara iğne attı. R diye bir coin var, çok bilirsiniz. Benim gözümün önünde bildiğin yok oldu coin. Sonra geri geldi falan. Ne oldu? Spotta olan insanlar evet belki acı çekti dün, biraz üzüldüler. Belki şu an biraz da zarardalar ama içerideki paraları yerinde duruyor. Ekleme imkanı olan varsa ekleme yapabiliyor. Ama kaldıraçlı olan bir insan veya kredi çeken bir insan, Binance'a teminat gösterip falan kaldıraça giren bir insanın şu anda arkadaşlar parası sıfır. Yok, bitti. Ve ne yapacak? Yıllar boyu bedelini ödeyecek bunun arkadaşlar. Yani kazanmak hayatın çok güzel bir yönü ama kaybetmeyi de düşünmemiz lazım. Kriptoya girerken, özellikle işlemler yaparken, pozisyonlar alırken sadece kazanmaya odaklanmayın arkadaşlar. Şu kaybetme senaryosunu bakın, yapın. Ben bunu zamanında yapmadım çünkü kazandım dedim, yine kazanacağım dedim ya. Kaybetmek için düşünmedim o senaryoyu ve ondan sonra benim bir sürü yanlışım, hatam oldu. Ve şimdi ben buraya geldim. Ben bunu yaşadım. Başka kimse yaşamasın diyorum. Ben bunu tecrübe ettim. Başka kimse buna acı tecrübe şeklinde etmesin.
Çünkü kripto, evet, oyunu güzel oynarsan, mesela Bitcoin aldın varsa, Bitcoin aldın şu an var ya, o kadar mutlu olursun ki. Hatta ne şunu bile diyorlardır arkadaşlar ya. Gördünüz mü işte altcoin tutanları, ne oldunuz işte, hani altcoin altcoin diyordunuz. Bakın biz Bitcoin tutuyoruz, baba gibi ayaktayız. Siz altcoin tutanlar neredesiniz? Bittiniz diyorlardır değil mi? Diyorlardır arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Yani bu adamlar bütün her şeyi yönetiyor arkadaşlar. Bu adamlar bir sistem kurmuş, tamam mı? En başından sonuna bu adamlar bir sistemi kurmuş. Canı isteyince çıkıyorlar televizyonlara. Kripto günümüzün, çağımızın en büyük platformu, en büyük dijital varlığı diyorlar. Tamam mı? İnsanları çekiyorlar, çekiyorlar ve yüzsüz gibi bak bunu yapıyorlar. O kadar yüzsüzler ki arkadaşlar. O kadar hani böyle ne derler size, bu kadar da ne bileyim bir söz vardır ya kör göze parmak falan. Yani öyle bir şey arkadaşlar ya. Yani bunu yaptıktan birkaç gün sonra ya çakıyorlar piyasayı, bu şekilde insanların paralarını alıyorlar. Ya inşallah yükselir arkadaşlar ya. İnşallah hani eğer bu piyasa gerçekten ben bu saatten sonra döneceğim, edeceğim diyorsa bence 3-5 gün, bir hafta falan böyle dinlenmesine gerek yok yani. Bugün yarın bunun tekrardan vurması, yükselmesi lazım. Yani öyle bir para kazandılar ki arkadaşlar ya. Öyle bir para kazandılar ki bak bu kazandıkları şu 20 milyar dolarlar var ya. Kim varsa bu oyunu kuran, bu işi düzenleyen, bu dünyanın parasını yöneten, onların arkadaşlar yedi ceddine, sülalesine, gelecekteki sülalesine, hepsine yeter bu para. Yani maalesef arkadaşlar buradaki çoğu kişi piyon ve bu piyonlar da eğer kazanmak için güzel hareket etmesi lazım. Yani kesinlikle kesinlikle bu işlere evinizi, arabasınızı, arsanızı satıp girmeyin. Yani özel kaldıraç falan yapıyorsanız yani buna hiç bulaşmayın ya. Spot bir şekilde insanlar, evet mesela çok düşmüştür spot. İşte ben ne yapayım, gideyim şunu yapayım diyebilirsin, risk alabilirsin ama spotun sana getirisi olabilir. Evet %90 düşer ama ertesi gün tekrardan 10x yükselebilir, seni tekrardan kurtarabilir ama abi kaldıraçta, longlarda, shortlarda bu ihtimal yok. Sıfır oluyorsun, bitiyorsun arkadaşlar ya gerçekten. Ya söyleyeceklerim bu kadar. Çok fazla şey söylemek istiyorum. Çok doluyum. Çok çok doluyum arkadaşlar. Böyle söyleyeceklerimi gerçekten hani gerçek sözlerle ifade edemiyorum. Sığmıyor. Ne harflerle ne kelimelerle. Yani şu an benim ağzımdan çıkan sözlerle ifade edilemez.
Çok fazla böyle saygımı da bozmak istemiyorum ama arkadaşlar yani bir piyon gibi insanları oynuyorlar, oynatıyorlar. Sağdan sola, oradan oraya. Ve ne yapıyorlar biliyor musun? Çekiyorlar viskilerini, kuruyorlar yemek masalarını ve bunu keyifle izliyorlar arkadaşlar. Bu parayı yönetenler, dünyayı yönetenler bunları yapıyorlar arkadaşlar. Ama devran döner ya. Bir şekilde devran döner arkadaşlar. Yani inşallah hepimiz mutlu oluruz. Herkes hayali için bu piyasaya girdi ya. Ben her videomda bunu söylüyorum. Ya benim mesela kriptoya girdim. Neden girdim kriptoya? Baktım günümüz çağında, dijital imkanda paramızı en güzel kazanabileceğimiz bir alan. Bunu fark ettim. Hayalim var. Ülkemizin ilk görme engelli dizi sinema oyuncusu olmuşum. Sinema filmi yapmak istiyorum. Sinema filmi çekmek istiyorum. Günümüzün şartında kimse gelip sana elinde altın tepsiyle al Alperen'cim bu senin paran filmini çek demiyor. Ben ne kazandıysam, ne emeklediysem bu şekilde yatırımlar yaptım. Dedim hani ben buradan 10x, 20x para kazanırsam sinema filmimi çekerim. Türkiye değil dünyanın tarihine geçerim. Ve insanlara bir eser bırakırım. Benim hedefim, hayalim tamamen buydu. Ben ne para hırsı için girdim kriptoya. Ya bugün Allah'a şükür Sarıyer'de oturuyorum ben. Benim videoyu çektiğim evim Sarıyer'de. Ben bugün bir şey istesem yiyebiliyorum. İstediğim bir kıyafet olduğu zaman giyebiliyorum. Benim parayı gerçekten sadece arkadaşlar hedefime gidecek bir basamak olarak kullanıyorum. Ya lütfen beni izleyen kişiler, sizler de bunun bilincinde olun. Ya bir hedefiniz, hayaliniz varsa onun için para üstünden koşun. Ya para kazanmak için kazanmayın. Çünkü bunu gerçekten bir süre sonra bakıyorsun, evet para kazanmışım diyeceksin. Belki şu an 20-25 yaşlarındasın. 50 yıl çalışacaksın arkadaşlar. 70-80 yaşında geleceksin. Bir bakacaksın bir sürü paran var. Milyon dolarların var. Sonra diyeceksin ben bu parayı niçin kazandım? Ne yapmak için kazandım? O yüzden arkadaşlar hepimizin bir hedefi, hayali olsun. Kurması bedava. Hayali kurması bedava. Gerçekleştirmesi ne kadar zor olursa olsun ama olsun, bunun mücadelesi bizi bazen ayakta tutuyor. Beni o şekilde yani. Ben yaşadığım sürece geldik bu dünyaya, bir şekilde gideceğiz, kalmayacağız. Ben bu dünyada yaşadığım sürece benim bir hayalim varsa, hedefim varsa onun için her zaman mücadele edeceğim. Beni izleyen, beni takip eden, beni tanıyan insanlara da her zaman en samimi şekilde duygularımı, düşüncelerimi, fikirlerimi söyleyeceğim. Arkadaşlar her zaman yanınızdayım.
Her zaman yanınızdayım. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Daha başlangıç diye boşuna demiyorum. Ben YouTube kanalını açalı 1,5-2 ay oldu. Yani hepinize kocaman sarılıyorum. 1200 abone olduk. Gittikçe böyle canlı yayınlar yapıyoruz. Kitlemiz yükseliyor. Yani iyi ki varsınız arkadaşlar ya. Size ya ne diyeyim, hiçbir şey diyemiyorum ya. <laughs> Bu video bilmiyorum. Gerçekten beni takip eden ve beni sevenlere özel olarak çektim arkadaşlar. Bu videoda hiçbir şey de demiyorum size. Ne abone olun diyorum, ne beğenin diyorum. Ya ben bunu söylememe gerek yok zaten. Yapmak isteyen bunu yapıyor arkadaşlar. Bugün gerçekten ekstrem bir durum yaşadık. Ve çok mesaj aldım. Ben de videoyu çekebileceğim en kısa sürede size bir video çekeyim dedim. Canlı yayından ziyade böyle açayım videoyu pat pat ne derler, ne var ne yok konuşayım dedim ya. Basayım gideyim dedim ya. O şekilde geçtim kameranın karşısına arkadaşlar. İyi ki varsınız. Ben sizleri çok seviyorum. Üzülmeyin yani, ne olursa olsun üzülmeyin. Kaldıraçta para kaybettiysen arkadaşım, beni izleyen sen de üzülme. Para bir şekilde bugün gider, yarın gelir. Vallahi gelir. En kötü şunu düşünün ya. En kötü ne? Neyi düşünün? En kötü senaryonda ne olur? Ya 5 yıl 10 yıl bir şekilde çalışırsın, çabalarsın, dönüp bakarsın, dersin ki ulan 10 yıl önce ne yaşamıştık be biz dersin. Belki hani tekrardan oraya dönsem de o mücadelenin içinde olsam dersin kendi kendine arkadaşlar. O yüzden yaşadığımız dönemi ya boş ver, tadını çıkartın ya. Vallahi tadını çıkart. 3 günlük dünya. Paramız olsa ne olmasa ne. Zaten iyi işler yaparsak elbet kazanırız parayı arkadaşlar. Yani sadece dürüst olalım. Temiz insan olalım. İçimizde kötülük olmasın. Ya art niyetli olmayalım. Samimi olalım. Ya bu hayattan neyi bekliyoruz çok fazla ya? Ya yiyeceğiz, yemeğimizi yiyeceğiz, suyumuzu içeceğiz, karnımız doyacak. Ya bitti. Bir şeyler izleyeceğiz, gezeceğiz, keyif, yeni yerler göreceğiz. Keyif al. Bu kadar abi. Mutluluğu çok fazla, çok büyük şeylerde aramayın ya. Bunu çok kişi yapıyor. Ya ben aramıyorum. Benim hedefim var, hayalim var. Ben bunları gerçekleştirmek için yolda verdiğim mücadelede de mutlu oluyorum. Bunu başarıya ulaştırdığım zaman da mutlu oluyorum. Lütfen beni izleyen kim olursa olsun. 7'den 70'e. Çok güzelsiniz. Vallahi hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Hepinize kocaman kocaman sarılıyorum. Canlı yayın açıyorum. 12 yaşında kardeşim geliyor. Çok tatlı sözler söylüyor. Bir bakıyorum 60 yaşında 70 yaşında abilerimiz katılıyor. Onlar da çok tatlı sözler söylüyor. Mesela bir tane abim var. Canlı yayınıma geliyor. Ben öğretmenim ama senden çok şey öğrendim Alperen diyor. Ya çok duygulandım. O kadar duygulandım ki mesela. Yani bu işin ne yaşı var arkadaşlar, ne başka bir şeyi var. Ya bugün ben belki ya 12 yaşındaki küçücük çocuk geliyor bana öyle bir şey söylüyor ki böyle gözlerim doluyor arkadaşlar ya. Öyle o kadar gururlanıyorum ki yani böyle gerçek bunun hiçbir şeyi yok. Ya insanları mutlu edelim. Ya karşımızdaki insanlara biraz değer verelim.
Ya biraz iyi insan olmaya çalışalım lütfen. Vallahi bu çok zor bir şey değil. Bu gerçekten zor bir şey değil. Bunu yapmaya çalışalım. Zaten biz doğru insan olduğumuz zaman, biz doğruları yapmaya başladığımız zaman, hayatımızı güzel bir şekilde idare ettirmeye başladığımız zaman ya güzellikler bizi bulacak, onlar bize gelecek. Güzellikler bize gelecek, iyilikler bize gelecek ya. Hiçbir şey için canınızı sıkmayın arkadaşlar. Ben sizleri çok seviyorum. Sizler çok değerlisiniz benim için. Kendiniz için de aynı şekilde değerli olmanızı istiyorum. Bu arkadaşınız, kardeşiniz, abiniz neyse artık beni ne olarak görürseniz her zaman sizinle olacak. Her zaman sizin yanınızda. Ne zaman konuşmak isterseniz burada olacak. Ve yaşadığım sürece de insanlara faydalı olmak için ben elimden geleni yapacağım. Ve çok güzel bir aile olmaya başladık arkadaşlar. İyi ki varsınız. En güzel şeyleri de hep birlikte yapacağız. En kötü günümüz böyle olsun diyelim. Ayaktayız. Ayaktayız değil mi? En kötü günümüzde bile ayaktayız arkadaşlar. Ölmedik, ayaktayız. Bugün belki bizim en kötü günümüzdü. En kötü şeyleri yaşadık. Sabah uyandık, uyanmamak istedik. Gece uyuyamadık. Hiçbir şey yapasımız gelmedi belki ama abi şöyle bir güzel de bir söz vardır ya. En kötü gün senin en şık olduğun gün olmak zorunda derler ya. Ben bunu düşünüyorum. En kötü günümüz bu olsun arkadaşlar. En kötü günümüz bizim yükselişe yeni başladığımız gün olsun. Çok şey söylemek <laughs> istiyorum ama artık yani bilmiyorum arkadaşlar. Güzellikler olsun hayatımızda. Ben sizleri çok seviyorum. Sizlerin de gerçekten bu kadar güzel geri dönüşleri beni çok mutlu ediyor. Beni ayakta tutuyor ve benim motivasyonumu ekstra seviyelere çıkartıyor. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Bitmedi daha bu başlangıç. Söz veriyorum size, hep birlikte çok güzel şeyler yapacağız. Sizin için her zaman elimden ne geliyorsa fazlasını fazlasını yapacağım. 1 geliyorsa 2, 2 geliyorsa 5, 5 geliyorsa 100 yapacağım arkadaşlar. Bunun ben size sözünü veriyorum. Sizler burada olduğunuz sürece, sizler benim yanımda olduğunuz sürece ben de her şey için mücadele edeceğim arkadaşlar. Ve her konuda ne yapabiliyorsam en fazlasını yapacağım. Sizleri çok seviyorum. Baya böyle iç döküş videosu gibi oldu. Anlattık, konuştuk. İyi ki varsınız. Şu an kendimi biraz rahatlamış hissediyorum. Bana bıraksanız ben saatlerce konuşurum. Vallahi şu an bana bırakın. De ki Alperen hani konuş. Ben şu an saatlerce konuşurum arkadaşlar. Susmam. Hani ne videoyu bak biliyorsunuz, ben videolarımı kesmiyorum, biçmiyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Tak tak atıyorum. Her şeyi konuşurum arkadaşlar ya. O kadar çok böyle biraz doldum mu ara şey yaptım ki.
Çok kötü şeyler yaşıyoruz ya. Dünya olarak çok kötü şeyler yaşıyoruz arkadaşlar. Kendinize vallahi çok iyi bakın. Kendinizi üzmeyin. Çünkü gerçekten arkadaşlar hayatta sizden değerli hiçbir şey yok. Öncelikle kendi sağlığınız, öncelikle kendinizi düşünmeniz gerekiyor. Ondan sonra paradır, puldur, evdir, arabadır, arsadır. Ya yaparsınız, yaparsınız. Bundan bu kadar gözünüzde büyütmeyin ya. Bunu yaparsınız. Gerçekten yaparsınız. Yeter ki kendinizi iyi hissedin, mutlu olun, pozitif olun. Çünkü negatif olmak, oturmak, ağlamak kimseye bir şey kazandırmıyor. Ben bugünüme kadar bunu öğrendim. Ve ne öğrendiysem bunları da size aktarıyorum arkadaşlar. Çok seviyorum sizleri. Bunu 1000 defa söylerim. 1000 defa da sıkılmam. İyi ki varsınız. Hepinize kocaman kocaman sarılıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın.